Kırmızı çizgiler aktif faylar. Kır, mavi kırmızı olanlar ise aktivitesi yitirmiş faylar. Kıbrıs Beş Parmak Dağları fayı. Diğer taraftan Kıbrıs ile Adana Havzası arasında iki yönde Kıbrıs Beş Parmak fayına paralel bir eski itim zonu. Bunun dışında Adana Havzası'nın deniz içindeki devamını oluşturan ve Adana Havzası'nın açılması sebep olan fay Adana Çukurova Havzası'nın kenarında deniz içine devam etmektedir ters fay olarak. Adana İskenderun Havzası'nı belirleyen, sınırlayan Akdeniz içindeki fay hattı da mor, kırmızı renkte gösterilmiştir. Yukarıdaki haritada gördüğümüz gibi altı Şubat depreminde kırılan faylar Kırıkhan ve Türkoğlu arasındaki Amanos Dağları doğu kenarı fayı, hemen Akdeniz'e doğru Samandağ'dan Akdeniz'e uzanıp Defne ve Antakya fayı, kuzeyde Pazarcık, Nurdağ, Pazarcık, Gölbaşı, Erkenek fayı ve Elbistan, Çardak ve Göksun fayı görülmektedir. Bu durumda bunlar beyazla gösterilmiştir kırılan faylar. Stresi boşaltmıştır. Bunun devamında ise kırmızıyla Kıbrıs güneyine doğru uzanan itim zoru fayı, Ölüdeniz fayı Suriye, Hama Hamas'a doğru uzanan fay. Diğer küçük faylar olarak da Göksun fayının ve Kozan fayı ve bin dokuz yüz doksan beşte kırılan Ceyhan fayı görülmektedir. Ceyhan fayı da bin dokuz yüz doksan beş yılında altı nokta üçlük bir depremle kırıldığı için oradaki fay segmentinde de stres boşalmıştır. Bu durumda da Kuzeydeki Çardak Göksun fayının ucunda kalan, onun etki, kalan Kozan fayı ve Saimbeyli fayında riskler söz konusudur. O faylarda görüldüğü gibi büyük majör faylar değildir.